Karşıdan bakınca adam sanırsın. Gerçeği bir görsen kala kalırsın. Ettiği yemini duysan şaşarsın. Ağzından çıkanı laf mı sanırsın? Sağına soluna hep çamur atar. Doğruyu şaşırtır, bin yalan katar. Bu riyayla bilmem rahat mı yatar? Sürdüğü karayı ak mı sanırsın? Postuna bakarsan kuzu gibidir. Cismine bakarsan insan gibidir. Sözüne bakarsan alim gibidir. Her insanoğlunu er mi sanırsın? Rehberi şeytandır, melek görünür. Her mevsim başka bir şekle bürünür. Yaldızı kazınsa pası görünür. Kirlidir kisvesi, pak mı sanırsın? Haddini bilmeden çıkar karşına, zalimden zalimdir gider ağrına. Elbet cevap verir Tanrı çağrına, yaptığı yanına kâr mı sanırsın? İncitir mazlumu Allah'tan korkmaz, hak hukuk bilmez hiç kuldan utanmaz. Bu dünya hesabı ahirete kalmaz, İnsanlık nasibi var mı sanırsın? Burnu Kaf Dağı'nda, dev aynasında, zavallı bir cüce bilir aslında. Cehalet zinciri kolye boynunda, arlanma duygusu var mı sanırsın? Arlanma duygusu var mı sanırsın? Karşıdan bakınca adam sanırsın. Adam. Deminki arkadaşa ithaf ediyorum. Şiirim geldi dedim ya. Şiirle dövelim. Kibar kibar dövmek diye herhalde buna mı denir acaba? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bazen hepimiz öfkeden kudururuz, deli oluruz, sinirleniriz, bir şey olur. Hepimiz küfrederiz çünkü birbirimize kibarlık ta- taslayıp artistik taslayacak halimiz yok. Ee, yeri gelince